Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz hırka, yelek, battaniye, etol şal, atkış, e, bere ve her türlü örgülerinize, tığ işi örgülerinize kullanabileceğiniz yapımı çok kolay e, bir model anlatımı yapacağım. Bu şekilde elimde orta kalınlıkta iki renkten ben anlatımı yapacağım. Dilerseniz tek renkte, dilerseniz rengarenkte yapabilirsiniz. Şöyle e, alt zemin olarak şöyle öncelikle zincirlerimi yapıyorum. Sizler dilediğiniz sayıda zincirler çekerek de modelinize başlayabilirsiniz. Dilerseniz hırka, yelek, battaniye yapımında da kullanırken de bu modeli uygulayabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar küçük bir model olarak anlatım yapacağım. Şöyle bir, iki, üç, dördüncü zincirime batarak şöyle ikili bir trabzan yapıyorum. Daha sonra diğer bir zincirime geliyorum. Her bir zincir üzerine birer tane trabzan yaparak şöyle alt zemin olarak trabzanlar yaparak bu şekilde devam ediyorum. Evet. Şöyle sıramızın sonuna kadar zincirlerim üzerine trabzan yaparak devam edeceğim ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde trabzanlarımı yaptım. Ve modelimizi kurarken arkadaşlar iki ve ikinin katları olacak şekilde ayarlarsanız tam denk gelecektir. Şöyle bir iki zincir çektim ve modelimi çevirdim. Şöyle en son yapmış olduğum trabzanın tepesine ilk trabzanıma trabzan yapıyorum. Şöyle ikinci trabzanımı atlayıp üçüncü trabzanıma tepe kısmına trabzan yapıyorum. Daha sonra bir gerideki trabzanıma batıyorum ve trabzan yapıyorum. Şöyle bir çapraz. Yine yanındaki trabzanı atlıyorum. Diğer bir trabzana geriye dönüyorum ve bırakmış olduğum trabzana trabzan yapıyorum. Bir trabzan atlıyorum. Diğer bir trabzana bırakmış olduğum trabzana geriye dönüyorum ve trabzan yapıyorum.
Bir trabzan atlıyorum, diğer bir trabzana atlamış olduğum trabzana giriyorum ve trabzan yapıyorum. Bu sıramızı bu şekilde devam ettiriyoruz. Bir trabzan atlıyoruz. İkinci trabzana batıyoruz. Atlamış olduğumuz trabzana tekrar geri dönüyoruz ve trabzan yapıyoruz. Şöyle çapraz trabzanlarımız oluşuyor. Bir trabzan atladım, trabzan yaptım. Bırakmış olduğum trabzana geri dönüyorum ve trabzan yapıyorum. Evet. Bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle son şöyle geriye dönüyoruz ve trabzan yapıyoruz. İşte kenar kısmında bir trabzan yapıyoruz. Ve bu şekilde bu sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi diğer bir rengime geçeceğim. Evet. Diğer bir rengimi şöyle sabitliyorum. İlk trabzanın tepe kısmına trabzan yapıyorum. Diğer bir trabzanların tepe kısmına da şöyle trabzanlar yaparak devam ediyorum. Bu sıramızda alt zeminimize yapmış olduğumuz gibi trabzanlar yapıyoruz. Şurada çapraz yapmış olduğumuz trabzanlara bakın. Her bir trabzana bu şekilde tepelerine batarak şekilde trabzanlar yapıyoruz. Şöyle sıramızın sonuna kadar şöyle her bir trabzan tepesine trabzanlar yaparak bu sırayı trabzan olarak devam ettiriyoruz. Şöyle kenar kısmındaki trabzanımıza batıyoruz ve sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi bir iki zincir çektim. Modelimi çevirdim. İlk trabzanın tepe kısmına trabzan yapıyorum.
Daha sonra bir trabzan atlayıp diğer ikinci trabzana trabzan yapıyorum. Atlamış olduğum trabzana tekrar geri dönüyorum ve çapraz bir şekilde trabzan yapıyorum. <clears throat> Bir trabzan atlıyorum. İkinci trabzan tepesine trabzan yapıyorum. Atlamış olduğum trabzana tekrar geri dönüyorum ve trabzan yapıyorum. Evet. Bu sıramızı bu şekilde devam ettiriyoruz. <clears throat> Bir trabzan atlıyorum. İkinci trabzana batıyorum. Tekrar geri dönüp diğer bir trabzana tekrardan batıp trabzan yapıyorum. Yapımı gerçekten kolay ve zevkli arkadaşlar. Bu şekilde hırka, yelek, battaniye çok güzel olur. Ee, bu şekilde hırka, yelek, battaniye, e, bere, atkı yaparak, takımı yaparak da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Evet. Son çaprazımı da yaptım ve kenar kısmındaki trabzanı da yaparak bu sıramı bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Dediğim gibi dilerseniz bu şekilde iki renk ya da rengarenk ya da tek renkte yapabilirsiniz. Şöyle alttaki sarı renk ipimi de şu şekilde aldım. <clears throat> Şöyle yapayım. Evet. Şurada bırakmış olduğunuz ipinizi şu şekilde geriye alıp ilk ilmeğinizi yaparken de <clears throat> pardon. İlk ilmeğinizi yaparken de buradaki ipi de bu şekilde alırsanız şöyle arka kısımda kalır arkadaşlar. Herhangi bir şekilde oynama yapmaz ve daha düzgün bir görüntü elde edersiniz şu şekilde bakın. Şöyle. <clears throat> İlk trabzanın tepe kısmına trabzan yaptım ve her bir trabzanın tepe kısmına tekrardan trabzan yaparak bu sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Bakın böyle. Her bir trabzanın tepesine trabzan yapıyoruz. <clears throat> Tığ işine yeni başlayan arkadaşlarımızın bile çok rahat da yapabileceği bir model arkadaşlar. Elinizi alıştırmak adına. Tamamen trabzanlardan oluşuyor. Herhangi bir zincir çekme falan yok. Şöyle her bir trabzan tepe kısmına trabzanlarımı yapıyorum.
Şöyle en son kenar kısmındaki trabzanı yaparak bu sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi bir sıraya geldik model sıramıza. Şöyle iki zincirimi çektim ve modelimi çevirdim. Modelimizin tersi düzü de yok arkadaşlar. İki tarafta kullanılabilir. Bakın bu şekilde. Düzü ve tersi aynı. Şöyle kenar kısmına bir trabzanımı yapıyorum. Birinci trabzanı atlıyorum. İkinciye batıyorum. Bırakmış olduğum trabzana tekrar geri dönüp trabzan yapıyorum. Bir trabzan atlıyorum. İkinci trabzana batıyorum. Atlamış olduğum trabzana tekrar geri dönüp trabzan yapıyorum. Bir trabzan atlıyorum diğer trabzana. Atlamış olduğum trabzana tekrar geri dönüp trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde çapraz çapraz modellerimiz oluyor. Bir trabzan atlıyorum diğer trabzana. Tekrar geri dönüyorum ve trabzan yapıyorum. Evet, çok çabuk ilerleyebilen bir model arkadaşlar. Hem de çok güzel duruyor gerçekten. Böyle modelleri ben çok beğeniyorum. Yapımı zevkli ve çabuk ilerlediği için sıkılmadan da yapabilirsiniz bu şekilde. İlk bu şekilde modeller de göstermek istiyorum arkadaşlar size. Böyle bu şekilde modelleri çok kendim de beğendiğim için sizlere de göstermek istedim. Umarım sizler de bu şekilde beğenirsiniz ve çok değişik güzel modeller yaparsınız. Evet, bu sıramda bu şekilde tamamlandı arkadaşlar. Şimdi bir sırayı da şöyle geçelim. Bir sırayı şu şekilde geçip bir iki zincir çektim. Az önce dediğim gibi şöyle ipimi de çekiyorum geriye. Bakın ipimi şu şekilde geriye çekip şuradan alıyorum. Şöyle ilk trabzanımı yaptım. Ve diğer trabzanları da şöyle tepe kısmına yaparak şöyle devam ettiriyorum.
Evet. Bu sıramızda bu şekilde trabzan yaparak devam ediyor. Umarım modelimize anlaşılmıştır arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Evet. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle iki tarafta kullanılabilen bir model arkadaşlar. Dilerseniz bu şekilde rengarenk, dilerseniz tek renk şeklinde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bugünlük video anlatımı bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.